Bir döversen senin ağzına bir tane tekmeyi koyacağım. Sonra sen bana bir tane tekme koyacaksın. Sonra ben de sonra böyle vuracağım sana, ben sana koya vurup daha da vurursun vuracağım. Sonra ben sana bir tane daha koyayım. Sonra bir tane daha. Aha sonra yaptı. La oğlum ayaklanma. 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 Aa, abi öldü artık ha. La oğlum ağzını. Aa, adam Allah trek. Vurma lan çocuğa. Trek fırlı. Lan sen bana mı vurdun lan sen? Eee ne yapacaksın? Tırım. Adam ol adam. Lan bak sana bir tekme koyarım. Aha şuraya yapız. Sonra sen bana böyle bir geleceğim, ben sana bir vuracağım sonra. Bir mes böyle yapacağım ve gol. Tamam. Lan artık sana kayıttan çık. Kaç saat ya? Neyse. Allahu Ekber. Abi bir şey soracağım. Sor. Saman köyü köy mü olur? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Hala elimi değdirmedim. Tanesi düştü. Allah belanı versin. Adam bana büyü diyor, ben görmüyorum. La oğlum. La oğlum bak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. Ee sakar yok mu? Tamam artık çıkabilirsin.